Bir şey söyleyeceğim, çok ilginç size. Biz program yapıyoruz ya.
Evet. Evet.
Bütün kullandığımız görüntüler hep burada. Diyorum ki ya bu izlenen videoların hepsi burada. Bu nasıl yakalıyorlar falan diyorum. <laughs> Böyle yakalanıyormuş. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Alın siz nasılsınız?
İyi bebeğim, siz nasılsınız? Ne haber yakışıklı?
Her zamanki gibi.
Bir şey kaçırmadın.
Çok güzelsiniz.
Havadan sudan bahsediyoruz. Gel. Biraz daha gel.
Tamam. Böyle iyi.
Nasılsınız?
İyi, sizi sorma, siz çok güzelsiniz. Her zamanki gibi.
Ben işten geliyorum, o yüzden biraz böyle
Şık şık böyle.
iddialı bir giyim tarzı tercih ettim.
Sokak stili,
<laughs>
Siz her zaman güzel.
Nişantaşı falan.
Nişantaşı'na gel hep böyle geliyorum bebeğim, biliyorsun.
Her zaman güzel görünüyorsunuz.
Canımsın, sağ ol, çok mersi.
Nasılsınız?
Hayırlı olsun yeni programınız.
Neler yapıyorsunuz?
Raşit Bey'le partner oldunuz.
Program nasıl gidiyor?
Ya çok tatlı değil mi?
Cepçilere dikkat edin.
Aşırı seviyorum.
Teşekkür.
Maskeniz de çok tatlıymış.
Aşırı mutluyum.
Bu Burcu Hanım.
Ne haber canım, nasılsın? Pardon.
Maskeniz de çok tatlıymış. E yazıyor orada. Sizin...
Bir marka Eskada, o yüzden söylüyorum ama şimdi başım
He.
Söyle.
Pardon.
Ha.
belaya girmesin sen de.
<laughs> Ben de dedim Esmersoy'un E'si mi acaba?
Şş, şş, o işler biz... Çok tatlılar, böyle denk geldi diye taktım ben de. <laughs> Yollamışlar.
Burcu Hanım, geçen böyle röportaj yaparken bir gazetecinin telefonunu çaldı yani.
Canım. Yapma.
Şu arkadaş.
Evet.
Gerçek. O yüzden mi ellerin cebinde?
Nişantaşı'nda yine dikkat edin.
Biz bak böyle eller cepte
Canımsın.
O yüzden dikkat edin yani.
geziyoruz.
Dikkat edin yani.
Her türlü ceplerinizi kontrol edin.
Tamam peki.
Röportaj
Dikkat edin
Hayran,
tehlikesi var.
aşkım.
hayranlarınızla fotoğraf çekilirken falan.
Tamam.
Onun dışında, onun dışında neler yapıyorsunuz?
Güzel reklam o. Burayı ne yapacaksın? Blurlayacak mısın? Dur önünde durayım.
Blur yiyecek o hemen.
<laughs> Hatta şöyle önünde
Kapatırsınız böyle.
Onun dışında nasılsınız?
iyice kapatayım. Evet. <laughs> Ben
Nasıl gidiyor?
Dövmeniz çok
iyiyim.
Her şey yerinde.
Sen? Çok mersi. Hepimizi inşallah.
İşte Nişantaşı'ndan röportaj böyle oluyor.
Hayırlı olsun. Sağ olun. Çok tatlısınız. Öyledir.
Böyle oluyor. Ne dediğimizi bilmiyoruz. Ne an?
Programı konuşuyorduk, hayırlı olsun dedik.
Heh, evet. Çok teşekkür ederiz.
Ne, nasıl gidiyor?
Çok mutluyuz. Çok seviyorum. Çok şanslıyım Raşit konusunda, aşırı tatlı. Ee, ortak arkadaşlarımız vardı. Ee, onlar sayesinde zaten böyle simayen biraz tanışıyorduk ama e, şimdi iş yapma şansına sahip oldum. Çok mutluyum. Çok kıymetli bir insan benim için.
Tabii.
Yaptığı ekip, ekip de çok tatlı. Gayet de güzel bir e, platformla iş yapıyoruz biliyorsunuz. <laughs> O yüzden mutluyum yani.
Yok, sizi mutlu görünce biz de mutlu. Bak kedi, evet, hayvanlarla ilgili.
Çok teşekkür.
Evet.
Allah'ım, o kedi kokusu almıştır benim evde. Böyle sokaktan baktığım kediler var, onların şeyi kokusu.
Şey, kendi kediniz var mı evde? Beslediğiniz veya kedi köpek var mı yoksa?
Köpeğim var bir zaten biliyorsunuz ama şey, benim kedi alerjim var. Öyle çok böyle bir samimi olamıyor. Ağzıma kadar sokamıyorum yani ama buralarda filan kucağımda filan takılıyorlar.
Evinizin önünde falan bes gördüğünüzde.
Besliyorum evet. Bahçemde zaten kedi yuvası yani.
Ay ne güzel ne güzel. Peki efendim, böyle sokak stilinden böyle bahsettik ya az önce kıyafetten, evet.
Nasıl kibar. Evet, oradan nereye geleceksin onu çok merak ediyorum. Evet.
Yani çok e, eşyaya, yani elbiseye çok para verir misiniz yoksa böyle hani sponsorlar, hani bir ara açıklamanız vardı ya, sponsor üzerinden mi böyle yoksa kıyafete gerçekten ben para veririm diyor musunuz?
Baby şey. Veriyorum baby. Yani çünkü şey, evladiyelik şeylere veriyorum ama şimdi benim ağzımdan da evladiyelik lafı çok komik geliyor. Yani kime vereceğim bilmiyorum sonra çıktım sonra. Ama işte kız arkadaşlarımın çocuklarına falan vereceğim. Bırakacağım herhalde büyük bir ihtimalle her şeyimi.
Marka takıntınız var mı sizin de?
Marka takıntım hiç yok. Ama böyle televizyon, ben genelde böyle normal sosyal hayatta değil ama böyle televizyonda çok güzel duracak kıyafetleri falan almak istiyorum aslında. Çünkü işime saygı duyduğum için şık ve güzel olmak istiyorum.
Başkasının verdiği kıyafeti de orada çok giymekten hoşlanmıyorum açıkçası. O yüzden çok tercih etmiyorum. Kendi kıyafetlerimi giyiyorum.
Hayvanları sevdiğinizi söylediniz ama kürk giyer misiniz böyle orijinal kürk?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, tercih etmiyorum. Zaten neredeyse aynısı, sahtesi, yani sahte derken de <laughs> ağzıma yani söyleyemem.
İmitasyon ne ne ne, ne diyeceğim?
İmitasyonu yani şeyi var, benzeri var.
Peluşlar.
Evet aynen. Daha güzelleri var. O yüzden onları giymeyi tercih ederim yani.
Bir, bir de şeyi merak ediyorum. Çok çalışıyorsunuz Burcu Hanım. Gerçekten çok. Hiç durmuyor.
Acıyormuş gibi söyledin bana çok.
E ama bir şey söyleyeyim mi? İnan ki ya biz sokaktayız sürekli.
<laughs> Öyle bir öyle bir söyledin ki sanki çok üzülüyorsun benim için.
Sokakta çalışıyoruz. Biz de zorlanıyoruz ama inan ki sizi görüyorsunuz.
Canımsın ya.
Sürekli bir iş halinde.
Allah iş versin baby.
Sürekli bir hani
E şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Çok teşekkür ederim. Siz de zor, ben siz benden daha zor da çalışıyorsunuz yani.
rica ederim. Estağfurullah.
Şey, bizimle uğraşıyorsunuz, düşünsene çok zor. Şey, şöyle, e, şimdi bu böyle pandemi döneminde böyle bir iki üç ay ne olacağımızı bilemediğimiz, böyle çok korktuğumuz bir dönem geçirdik ya, hepimiz için aynı şey geçerli. İşimin kıymetini daha da iyi anladım. O yüzden yani Allah ne verse verirse onu yapacağım yani sonuçta iş olarak. O yüzden çalışmaktan da memnunum, mutluyum.
Şey, yurt dışı gezileri de fazla olamıyor.
Sus, onu düşündük biz hani en son.
Ya biz ona en çok ona üzülüyoruz değil mi?
Benim açımdan mı?
Yani biz de çıkamıyoruz, siz de çıkamıyorsunuz.
<laughs> Seni yiyeceğim. Aynı şekilde ben de, çünkü şöyle bir şey, son bir on beş gündür böyle kendimi çok e, mutsuz hissediyorum. Yani yanlış anlamasın kimse. Çünkü ben normalde e, tek başına yaşayan bir insanım. Ve böyle gezmeyi, seyahat etmeyi falan çok seviyorum biliyorsun. Normal kazandığımı da orada harcıyorum, öyle harcıyorum. Seyahat ederek, gezerek, öğrenerek, görerek. Şimdi bir şey bulamıyorum, motivasyon bulamıyorum kendim için. Evet, işe gidiyorum koştura koştura, bir sürü iş yapıyorum. Ama ne yapacağım yani? Mesela gitmek istediğim yerler var, gezmek istediğim yerler var. Böyle insanlarla tanışmak istiyorum falan. Yani yok şu an bir motivasyonum.
Şey gezerek e, kazan, kazandıklarımı yiyorum dediniz ama hiç böyle yani mala mülke yatırım yok değil mi sizde herhalde onu?
Var aşkım, olmaz olur mu ya?
Kaç tane evim var benim biliyor musun?
Bebişko sen, sen şeyi yakalayamamışsın. Şey, emlak zengini haberleri vardı bundan birkaç yıl önce. Bayağı fena değilim benden.
Vay, iyisiniz iyi.
Fena değilim bebişko, iyi.
Allah daha çok versin.
Sırtımız yere gelmez, hepimize bakarım, merak etme.
Tek baş, tek başına yaşadığınızı söylediniz efendim, evde biri olsa bir erkek.
İşte nereden nereye geliyor? Ay, bir erkek diyorsun. <laughs>
Acaba yok hayır, evi, ev, ev- evin içinde rahatsız olur muydunuz yani?
İsmail geliyor.
Bir ampul falan değiştirsin ya. Kolay gelsin. Bay bay aşkım.
Evet öyle bir şey vardı
Sağ
On dört Şubat
ya.
ol çok.
için
Öyle bir şey vardı ya.
Nereden gireceğiz acaba?
planınız var mı?
Bir dakika dur, şuradan herhalde. <laughs> Efendim? Bir daha söyle.
Ampulleri siz mi değiştiriyorsunuz evde?
Tabii ben değişeceğim. Kim değiştirecek?
on dört Şubat için planınız var mı?
<laughs> Allah'ım kapı açılmıyor, açın.
Onu soralım.
<laughs>
Öyle bir muhabbet vardı ya.
Son olarak onu soralım. on dört Şubat için planınız var mı?
Ne aşkım? Bir planım yok. Ama benimle ilgili bir birisinin planı varsa neden olmasın arkadaşlar?
Sürprizi açın.
Benim herhalde.
İyisiniz.
Aşkım bakayım sana.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bay bay aşkım, kolay gelsin.